Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Sevgili Akrep Burçları, sıra size geldi. Ee, Ekim ayında sizleri neler bekliyor? E, gündeminizde neler var? Neyin cevabını almak istiyorsunuz? Bunlarla ilgili bir açılım yapacağım. Kartlarımı biraz karıştırıyorum. Sona doğru yaklaştığımız için. Siz de bir içinizden geçirin niyetlerinizi, dualarınızı. Size bir yön olsun, size bir arkadaş olsun. İlahi güçten izin istiyorum. Görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması için Akrep burçlarına Ekim ayında bir yön, bir yol göstersin, bir arkadaş olsun. Ee, bununla ilgili bilgi akışı için niyet ediyorum. Şöyle kartlarımızı. Evet, şimdi kartlarımı dağıtacağım. Dışarıdaki araba sesi inşallah videoda çıkmıyordur. Har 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 bir ses geliyor yani. Dikkatimi dağıtıyor. üç, dört, bir tane daha.
Bir tane de aşkla ilgili alalım. Evet, kartlarımı açıyorum. Değnek yedilisi, para altılısı, kupa üçlüsü, kupa altılısı, denge, tılsım dörtlüsü, tılsım sekizlisi, tılsım üçlüsü, değnek sekizlisi ve kupa altılısı, denge meleği, o da seni düşünüyor, bırak teslim ol, empati kur ve cesaret. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Sevgili akrep burçları, Ekim ayı içerisinde bir saldırıya uğrayabilirsiniz. Bu nasıl bir saldırı? Yani bulunduğunuz alanı, bulunduğunuz konumu, bulunduğunuz koltuğu korumaya dayalı bir e, saldırı. Yani sizden yaşça küçük olabilir, sizin eşiniz, dostunuz, akrabanız, aile büyüğünüz, aile küçüğünüz olabilir. Yani yakın çevrenizden birilerinden bir e, saldırıya uğrayabilirsiniz. Bakın, bulunduğunuz alanı korumaya çalışıyorsunuz. Öyle bir anda geliyor ki hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz insanlar tarafından e, bir saldırı, sözlü bir saldırıya uğrayabilirsiniz. Kendinizi korumaya alıyorsunuz açıkçası diyebilirim. Kendinizi, yuvanızı, koltuğunuzu korumaya alıyorsunuz açıkçası akrep burçları. Yani saldırılara karşı hemen gardınızı alıyorsunuz diyebilirim. Evet. Arkasından para altılısı. Para altılısı nedir? Bir yere başvurduysanız karşılığında o parayı alacaksınız. Bir bank, e, bir bankaya başvurduysanız oradan para alacaksınız.
Yani istediğiniz bir yerde e, birinden para istediyseniz o gelecek. Yani birilerinin size para verdiği, bir patronunuz dahi olsa istediğiniz maaşı aldığınız, yani terazinin şaşmadığı, dengenin olduğu bir e, durum var. Yani e, bu siz de olabilirsiniz. Yani bir patron iseniz sanki adaletli olduğunuz, e, kalbinizin terazisinin şaşmadığı, parayı dengelediğiniz, dengeli bir şekilde dağıttığınız, mantıklı borç alıp mantıklı e, borç verdiğiniz bir gündeminiz var açıkçası sizin e, Ekim ayı içerisinde diyebilirim. E, aynı zamanda yardımseverlik durumlarınız da var. Bakın burada hem hayvanseverlik hem hayırseverlik e, durumlarınız da var Ekim ayı içerisinde. Sevgili Akrep Burçları, Kupa Üçlüsü. Bir şeyleri kutluyorsunuz. Ee, arkadaşlarınızla bir araya gelip sosyalleşebilirsiniz. Bir araya gelip bir şeyleri kutladığınız, belki bir başarı sağlamışsınızdır. Onun karşılığında e, bir şeyleri kaldırıyorsunuz havaya. Bakın burada haydi kızlar eller havaya gibi bir durum söz konusu. Sevindiğiniz, mutlu olduğunuz, mutlu, e, sevdiğiniz insanlarla bir araya geldiniz. Onlarla bir şeyleri kutladığınız bir durum var açıkçası. Sevgili Akrep Burçları, eskiden tanıdığınız, e, çocukluk döneminizde tanıdığınız insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Eskiden tanıdığınız birileri evinize gelebilir. E, bu bir çocukluk arkadaşınız olabilir, bu bir çocukluk aşkınız olabilir. Tekrardan çocukluk aşkınızla biten bir ilişkiyi tekrardan alevlendirebilirsiniz. Eskiden tanıdığınız insanlar evinize gelebilir. Bu e, çocukluk dönemindeki eskiden tanıdığınız insanlarla sanki bir aynı ortam içerisindesiniz diyebilirim. Bir de bir e, aileden birinden bir hediye alabilirsiniz. Sevdiğiniz insandan bir hediye, bir çiçek alabilirsiniz. E, yani bir çocuğunuzun dahi size sanki bir çiçek uzattığı bir durum var açıkçası Ekim ayı içerisinde. Ekim, akreplerin burcu Ekim'di galiba. Bu da olabilir. Yani bir hediye almış da alacak da olabilirsiniz. Birileri size bir şeyler sunuyor açıkçası. Bakın burada elinde birileri size bir şey takdim ediyor açıkçası. Ve denge, iki tane denge kartı geldi arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Sanki çünkü hayatınızda bir şeyler yolunda gitmiyor. Yani dengede gitmiyor açıkçası. Mesela maddi anlamda dengeyi kuramıyor olabilirsiniz. Birilerine sevginizi gösteriyorsunuzdur. Bu konuda dengeyi kuramıyorsunuzdur. Ee, çok fazla vericisinizdir. Artık karşı taraf bencilliğe geçmiştir. Yani hayatınızda dengeyi kurmanız gerektiren bir durum var. E, artık rayından çıkmış. Bunu artık rayına koymanız lazım.
Bu bir kişisel iyileştirme kartıdır da aynı zamanda. Yani bir rahatsızlığınız varsa bir iyileşmeye gideceksiniz de der. Ee, bazı şeylerin artık dolup dolup taştığından bahseder. Artık bunları söyleyeceğinizden bahseder. Sanki böyle içinizde birikmiş birikmiş e, dökülüyorsunuz açıkçası. Ondan sonra da bir oh deyip bir rahatlıyorsunuz. Bakar mısınız? Arkasından da bir aydınlanma durumu var sizin hayatınızda. Tılsım dörtlüsü gelmiş akrep burçları. Yani bu sanki parayı e, harcamak istemeyen, parayı tutan, tutumlu olmanız gereken e, ama parayı da biriktiren, e, sanki paranız var sürekli bir şeyler alıp kenara koyuyorsunuz. Mantıklı e, bir yatırım olabilir, mantıklı bir para biriktirme durumu olabilir ama sanki bu biraz abartıya kaçılmış bir takım cimrilik durumu söz konusu olabilir. Yani parasından ayrılmak istemeyen, harcamak istemeyen bir insan gibi çıkmış burada. Bu size şunu da söyler. Siz ne kadar tutmaya çalışırsanız e, o kadar da gidecek der yani. E, para konularında e, sanki biraz abartıya kaçma durumu var. Aşırıya kaçma der size açıkçası. E, dediğim gibi bir hayırseverlik durumunuz var. Birilerine hayırseverlik yapabilirsiniz açıkçası diyebilirim size. Tılsım sekizlisi çıkmış. Tılsım sekizlisi e, el sanatlarınızın kuvvetlendiği ve el sanatlarınız kuvvetlenerek ve bunlarla karşılığında para kazandığınız bir şeyler olabilir. E, yarım bıraktığınız bir işe geri dönebilirsiniz. Yarım bıraktığınız bir eğitim hayatına geri, de, geri dönebilirsiniz. E, meslek konularıyla ilgili, iş hayatınızla ilgili sanki böyle sürekli çalışıp çalışıp kenara koyduğunuzu görüyorum. E, başarılarınızı, yaptığınız el sanatlarınızı kenara, kenara koyuyorsunuz. Bunların karşılığında para kazanabilirsiniz. E, ayrıntılara dikkat etmeniz gereken bir durum. E, beceri etme, beceri e, isteyen bir durum var. Yani sevdiğiniz bir iş var. E, onun karşılığında para kazanacaksınız diyor size açıkçası. Bakın burada da aynı şekilde yani bir mesleğe başlamış ve sanki birilerine bir şeyler anlatan bir insan var burada. Eee... Sevdiğiniz insanlarla uyum içerisinde çalışmak, sevdiğiniz insanlarla bir arada çalışmak, sevdiğiniz işi yapmak. Bu, burada hep böyle el sanatları çıkmış ama bir mimar, bir el sanatı kuvvetli olan bir insan çıkmış. Ee, birileriyle ortak bir iş yapabilirsiniz. Bir takım ortaklıklar gündeme gelebilir. Ee, bir iş yapmak için bir yerden yüklü bir ödeme alabilirsiniz. Bakın burada da sanki bir yerlerden para alan bir insan vardı hatırlarsanız az önce. Ee, bu ödemeyi aldığınız, Ee, yani bir ünle, bir ünvana sahip olacağınızdan bahseder. Bir emlakçıları gezdiğinizden bahseder. Bir ev arayışı içerisinde olduğunuzdan bahseder.
E, ev tada-, tadilatlarıyla ilgilendiğinizden e, bahseder. Bunlar gündeminize gelebilir Ekim ayı içerisinde. Sevgili Akrep burçları, e, çok fazla çalışmışsınız, çok fazla çalışıyorsunuz. Keza zaten burada da hep çalışan ve e, paraya dönüştüren bir insan gibi görüyorum. Yani çok fazla çalıştırdığınız ama bu çok çalışmanızın sonunda da sizi artık bu bir strese sokmaya başlamış. E, bununla ilgili sanki bir yolculuk yapabilirsiniz, bir seyahate çıkabilirsiniz, bir iş seyahatine dahi çıkabilirsiniz. Yani bir birçok yeteneğiniz var, birden fazla iş yapıyorsunuz açıkçası. Bir de e, hayatınızda hızlı bir değişim, hayatınızda hızlı bir haber, e, beklenmedik olaylar olabilir. Yani böyle bir anda hayatınızın bir şeyler böyle e, atraksiyona geçebilir. Bir takım haberler alabilirsiniz. Patır patır o haberler önünüze düşüyor açıkçası. Bakar mısınız? Kupa altılısı ve kupa altılısı. Evet, siz Ekim ayı içerisinde birilerinden hediyeler alıyorsunuz. Birilerinden çiçek alıyorsunuz, birilerinden hediye alıyorsunuz. Mutlu olduğunuz, yani aile içerisi olabilir, çocukluk olabilir, eskiden tanıdığınız, sürekli tanıdığınız yeni insanlar değil de daha önceden de tanıdığınız insanlarla bir araya geliyorsunuz. Ee, yani sanki böyle eski hayalleriniz tekrardan canlanıyor. Ee, yani romantik bir e, şeyler yaşıyorsunuz böyle eskiye dönerek. Geçmişi gündeme getiriyorsunuz açıkçası. Yani eskiden yarım kalan bir aşk maceranız da tekrardan gündeme gelir. Az önce söylemiştim, tekrar edeyim. Ee, ama ben daha çok bunu Ekim ayı sizin zaten e, doğum e, zamanınız olduğu için, doğum tarihiniz olduğu için e, ve bir hediyelerin alındığından bahsediyor. Bir takım sürprizler olabilir açıkçası. Denge meleği çıkmış. Az önce de çıkmıştı ya yukarıda, bir dengesiz olan bir durum var. Yani bir şeyler rayından çıkmış ve denge bulamıyorsunuz. O dengeyi yoluna koymanız lazım. Dengeye e, gelmeniz lazım. Dengeli olmanız lazım. Dengeli davranışlarda bulunmanız lazım diyor size. Kimi düşünüyor iseniz bakın burada o insan sizi düşünüyor. Yani bu düşündüğünüz insan bir eşiniz mi, bir evladınız mı, bir hayat arkadaşınız, bir dost. Yani kiminle aranızı düzeltmeye çalışıyorsunuz? Ee, o insan da sizi düşünüyor, o insan da sizi önemsiyor, o insan da sizin aranızın düzelmesini istiyor açıkçası. Yani kimi düşünüyorsanız o insan da size değer verdiğini söylüyor. Vay, çok güzel. Bırak ve teslim ol kartı geldi. Yani bırak ve teslim ol kartı nedir biliyor musunuz? Bir şeyleri çok fazla tuttuğunuz, bazı sorunları çok fazla tuttuğunuz, bir şeylere çok fazla takıldığınız ve artık takılı kalmamanız gerektiğini, artık bunları bir bırakmanız gereken bir durum var. Bırakın ve teslim olun. Siz elinizden geleni yapın. Bolluğu kucaklamaya niyet ediyorum diyor, diyor size.
Aşk hayatınızla ilgili bir kart seçtiğimde de ne geldi? Empati kur diyor size. Yani sanki birilerinin sizi anlamasını istiyorsunuz, anlaşılmak istiyorsunuz ee, ve sanki bir takım kararlar almak istiyorsunuz. Ama bu almak istediğiniz kararlarda kimsenin etkisi altında kalmadan kararlar alacaksınız. Ee, cesur olmanız gereken bir durum var. Bakın çünkü hemen arkasında da cesaret kartı var. Özellikle demek ki aşk hayatınızla ilgili bu. Cesaret gerektiren bir durum var. Cesur olmazsanız meyvesini yiyemezsiniz diyor. Cesaretli olun, işe koyulun. Ee, ne ile ilgili bir cesur olmanız gereken bir durum var ise onunla ilgili cesur olun der açıkçası. Aşkla ilgili mi açılmak istiyorsunuz, bir iş yapmak istiyorsunuz, bununla ilgili cesaret mi gerektiriyor? Cesaretli olun der size açıkçası. Dilek kartı seçmeyi unutmuşuz. Dilek kartı da seçelim. Evet, hadi siz şimdi bir dilek dileyin. Dileğinizle ilgili size bakalım hangi mesajı vermek istiyor. Ben karıştırıyorum. Dileği dilediğinizi düşünüyorum. Eğer dilemediyseniz videoyu durdurup dileyebilirsiniz. Kolektif adına niyet ediyorum. Dileğiniz, duanız neyse onunla ilgili bir mesaj olsun size akrep burçları. Şükredin diyor size. Yani size vermek istediği mesaj nedir? Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha da büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor. Bence çok güzel mesaj geldi arkadaşlar size. E, dileğiniz, duanız neyse onunla ilgili güzel bir mesaj geldi. Alıp kabul edene şifa olsun arkadaşlar. E, dilerim Ekim ayında istediğiniz her şey yolunda gider. İstediğiniz her şeye sahip olursunuz. E, kimseyi kırmadığınız, kırılmadığınız, her şey için şükrettiğiniz bir ay olsun, bir dönem olsun sizin için. Alıp kabul edene şifa olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşürüz.